Ee, burada e, makaralı bir sistem var ve beni e, arkadaşım çektiğinde ben otomatik olarak yukarı çıkıyorum. Çek. Oy bismillah. Yeter yeter. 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 Bacağımı kerem. Bak Kerem, korkuyorum, yapma. Ee, burada e, e, şunu söyleyeceğim ve Ege duyacak. Ege, hazır mısın?
Selim yaptı, Selim yaptı.
E, merhaba, ben bugün size e, galaksimizi anlatacağım. E, galaksimizin merkezinde güneş bulunur ve onun etrafında dönen gezegenlerimiz, gezegenlerimizin uyduları ve de göktaşları bulunur. Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. E, gördüğünüz üzere burada tam e, yedi tane gezegenimiz var. E, bu gezegenlerden en büyük, yani bizim Samanyolu galaksimizdeki en büyük dağ e, Mars'a, Mars gezegenindeki. E, burada e, en büyük gezegenimiz e, Jüpiter'dir ve arkası en belirgin olan e, gezegenimiz de Satürn'dür. Size bu kadar anlatabildim bugünlük. Görüşürüz. Merhaba, bugün size bu yapıyı anlatacağız. Şimdi burada bir ayna var ve bir cam vardır. Bu, bu kısımda ayna ve bu kısımda cam vardır. Evimizdeki gibi aynalar e, burada dikil bir şekilde durar ve camı birleştirdiğimizde ikisi de ayna gibi gözükür, gözükmüş olur. Camlara baktığımız zaman karşıyı görürüz, aynalara baktığımız zaman da kendimizi görürüz ve böylece bunların ikisi teker teker yerleştirildiği zaman e, karşımızdaki kişi böyle yaptığımız zaman e, hem karşıdaki kişiyi görürüz hem de kendimizi görürüz. Ve e, ortaya karışık bir şekilde e, yüz çıkar.
Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi bugün sizlerle e, Fen Atölyesi'nde, Bilim, e, Bilim Merkezi Müzesi'nde kara delik e, deneyini anlatacağız. Burada gördüğünüz gibi bir alanımız var ve bu alanın ortasında bomboş bir delik. E, bu arka, e, bir, bir tanesini arkadaşımıza veriyoruz. Önce bir tane top atacağız. Sonra iki topu aynı yerde atıp sonra e, iki topu da farklı yönlerde atacağız. Nasıl tepki gösterdiğini göreceğiz. Önce bir top atalım. Bir topu bıraktım. Bir, bir, bir tane iki oldu. Tamam, ilk başta iki oldu. Topları şuradan geri alıyoruz. Şimdi bir tane atalım.
Evet, tamam.
Bir tane atınca gördüğünüz gibi döne döne kara delik kendi içine çekti çekirdeğini ve yuttu. Şimdi iki topu farklı yönlerde atmayı deneyeceğiz. Bir, iki, üç. Farklı yönlerde. İki topu aynı anda atınca da böyle oluyor. Şimdi farklı yönlerde atacağız, tamam mı?
Farklı yönler. Ben bir tarafa anlatamam. Bir, iki, üç. Böyle ve çarpışıyor ve gördüğünüz gibi yine çekirdeğe gitti.
Merhaba, bugün size pimpon topunun sesle birlikte havaya kalkmasını anlatacağım. Burada ses geldiği için top havaya kalkar. Çünkü ses de bir enerji türüdür ve ses sayesinde bu top havaya çıkar.
Sesin şiddeti ne kadar çok yükselirse top o kadar çok havaya çıkar.
Burada sesin gittiği bölümlerde top havada olmuyor ama sesin yükseldiği yerlerde top havaya çıkıyor.
Burada üç tane topumuz var ve üç tane farklı yolumuz var. Burada bir tanesi e, neydi, az eğimli bir şekilde, diğeri dümdüz bir şekilde ve e, diğeri de çok fazla eğimli bir şekilde gidiyor. E, burada bunu çektiğimizde e, bunda daha az eğimli olan daha yavaş, bunda tam dümdüz kalan e, normal hızda, bunda ise çok eğimli olduğundan daha hızlı gidiyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, iletken ve yalıtımı açıklayacağım size. E, burada bir demir var. Burada da e, bantlarımız var, elektrik bantlarımız. Ve burada da böyle bir şeyimiz var. E, burada bunu kaldırdığımızda demire değiyor. Demire değdiğinde yanıyor. Ama mesela buradaki bantlara değdiğinde yanmıyor. Çünkü buradaki e, yalıtımı eritiyor. O yüzden de burada bir elektrik gerçekleşmiyor. Ve bu demirde de yanıyor. Ama bantta yanmıyor.
Merhaba, e, bugün sizlerle e, topu havaya u, e, fırla, havaya uçurup orada nasıl kalacağını e, anlatacağım. Şimdi öncelikle e, yukarıdan ve aşağıdan bir hava basıncı olduğunda e, arasında kalan nesne sabit havada durur. Yani e, yukarıda zaten bir hava var. Yani bu topu aşağıdan bir hava uyguladığımızda havada sabit durması lazım. Böyle hava uygularsam eğer top havaya kalkar ve havada kalır. Ve istediğim yöne çevirebilirim. Havada kalmaya devam eder.
Bakalım şimdi. Herkes ışıklara baksın hızlı.
Hızlı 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 hızlı. İki beyaz, iki mavi, bir yeşil şu an yanmak üzere. Oo evet, süper. Yeşil de şu an yandı. Yeterli. Tamamdır. Sen de iyice tutman lazım.
Hocam benim el...
Gel bakalım oğlum. Oğlum şeyini çık. Ee, onları çıkart. Diğer, oğlum diğerini çıkarsana.
Ay inşallah.
İkisini de çıkart. İkisini de çıkart, sen benim elimi tutacaksın ha. Güzel.
Elektrik çarpacak.
Tut bakalım. Şimdi gel benim elimi tut. Arkadaşlar biz şu an kocaman bir kablo olduk değil mi? Şimdi beraber çalıştıralım mı lambayı?
Yanmaya başladım ben.
Çalıştıralım. Otur bakalım buraya.
Çarpacak mı? Yanmaya başladım.
Gençler bakın bir şey çarptı mı? Hayır. Şu an hepimizin üzerinden elektrik geçti. Şu an lamba çalışıyor mu?
Benim bacağım yanıyor.
Herkes gördü mü lambanın çalıştığını?
Hocam biz bir şey yapıyoruz.
Peki elini bırak. Bırak elini. Elini bırak.
Hocam biz yaptık.
Hepiniz bırakmayın. Hepiniz. Sadece bir kişi bıraksın. Sadece bir kişi bıraksın. Şu an gitti değil mi? Evet. Çünkü kablo kopuk. Kablo kopuk olduğu için şu an gitti. O şekilde dokunsan bile yanabilir ama düzgün dokundurman lazım. Evet, birisi bıraktı ama mesela şu